Spor karşılaşmasının ilk düdüğü biraz sonra çalacak. Şanlıurfaspor maça başladı.
İlk yarının yarısını geride bıraktık an itibariyle sıfır sıfır eşitlik devam ediyor Eskişehir'de.
Hatayspor'dan kiralık olarak gelmişti. Samet'in ortası Bart.
Korktuğumuz başımıza geliyor.
Utku serbest vuruşu gönderdi. Onur Bayramoğlu isim. Bir ters top. Şimdi ceza sahası içinde Şanlıurfa tehlikeli geliyor Özgürcan. Şut açısı aradı Özgürcan'ın vuruşu orada Hasan Ulaş uyguladı. Ön direkte Onur Arı derken ve ilk yarı tamamlandı.
Geldi düdük.
Nasıl bir ilk yarı geçti Soner abi?
Yarı, ikinci yarıda Eskişehirspor oyuna başladı.
Kısa alanda dar, dar alanda kısa paslaşmalar.
Araya kaçırmayın.
Şimdi defansın arkasına orada bir kaleye vuruş. Çıkmaya çalışıyor Eskişehirspor. Onur Bayramoğlu yarı sahayı geçti. Topu ileriye doğru taşıyor. Orada orada Muhammed ayrıldı topun arkasından. Serbest vuruş kullanıldı. Cengiz.
Şimdi sol kanattan tehlikeli bir atak geliştirdi. Üç futbolcusuyla ceza sahamızda dışarıdan bir orta deneme şansı. Penaltı çizgisinin önünde dışarıya doğru açıldı. Orada bir vuruş. Cengizhan iyi yer tuttu.
Evet, düşündü Erkan Kaş. İçeriye bindirdi. Geriye doğru Vedat'ın vuruşu farklı bir şekilde. Ferhan Evren'le Şanlıurfaspor kafa at. Serbest vuruş. Bu arada yapma Tolga. Yapma Tolga. Yani hiç gereği yok. Yapma Tolga. Yani Urfaspor oyuna tekrar başladı. Özgürcan'a doğru. Özgürcan ceza sahası içinde Cengiz Alp ama öncesinde kalkan bir offside bayrağı var. Ataklarını sıklaştırıyor. Sağ kanattan bir orta ceza sahası içine. Orada Cengiz Alp golü. Şimdi Çağlar birinci. Gerilerden düşürdü Cengiz Alp.
Cengiz şov yapıyor.
Kişi mücadele ediyor.
Evet, son dakikadayız artık. Hakem saatine baktı.
Baktı ve
Karşılaşmayı sona erdiren düdüğü çaldı.